Merhaba gençler, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Panzoid'den intro yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bu yani site değişti arkadaşlar. Aslında değişmedi fakat sitenin böyle görünüşü değişti. Eskisi daha iyiydi. Neyse, bu video 10 like bekliyoruz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, Panzoid yazısına bir kez tıklayıp buraya geliyoruz. Şu dili de çevirelim. Burada arkadaşlar üstte görmüş olduğunuz gibi Clip Marker 2 yazıyor. Buraya tıklayacağız ama eski düzenlenmeden önceki sitede şuralardaydı falan. Neyse, bir kez tıkladıktan sonra buraya ulaşacağız. Ve yan panelde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada yani hazır introlar bulunmakta. Fakat bunun tabi isimlerini falan değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan bir tane bunu seçelim şimdilik gösterme amacıyla. Evet, yükleniyor. Şimdi burayı mesela biz bunu seçtikten sonra arkadaşlar şimdi bakalım nasıl bir intro. Buradaki göz işaretine tıklayıp üçgene tıklıyoruz, yani başlat tuşuna. Evet, videoyu yani introyu hazırladıktan sonra işte böyle olacak. İsterseniz bu yan panelde tekrar değiştirebilirsiniz. Mesela buna bakalım. Yani birbirinden güzel introlar var. Yanımda da küçük yeğenim var, daha bebek, yani ses gelebilir, bu yüzden söylüyorum. <coughs> Bu videoda webcam kullanmadım, isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Şimdi bir daha göz işaretine tıklayıp başlata tıklayalım. Hiç güzel intro değil bana göre ama diyelim ki bunu örnek göstereceğim size ya da bakın şunu göstereyim. <laughs> İkide bir değiştiriyorum yani, kusura bakmayın. Evet, buna bakalım. Tamam, daha da ellemeyeceğim arkadaşlar. Siz de bıktınız. Özür diliyorum. Kasıyor ama. Neyse, işte bu da böyle. Şimdi bunun ismini falan nasıl değiştiririz ve nasıl indiririz, bunu göstereceğim arkadaşlar. En soldaki panelde görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler var. Buradan şu kareye tıklıyoruz ya da dikdörtgen. Her neyse. Burada şimdi Bu nasıl bir şey ya? İşte burada şey olması lazım. Adı neydi? Ha, isim yazması falan lazım. Neyse, bu çok değişik ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Ben iyi bir intro açıp geliyorum arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Evet, ben güzel bir intro buldum. Şimdi bunu diyelim şöyle bir şey buldunuz işte. Bir daha siz izleyin. İşte ve şimdi bunun ismini nasıl değiştireceğiz? Evet, dediğim gibi şu dikdörtgen bölümünü tıklıyoruz ve aşağı doğru indiğimizde burada metin yazıyor. Metine tıklıyoruz bir kez, bir kez tıklıyoruz. Ve burada da name yazıyor. Şimdi bunu değiştireceğiz. Buraya da tabii ki şeyimizi yazacağız. Yani şeyimizi derken kanal ismini Dostlar. Evet, Cihat'la ben işlettiğimiz için kanalı bunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Az önce de yengem geldi. Evet. Noktalı harfleri kabul etmiyor. Yani kabul ediyor da soru işareti falan yapıyor yerine. Şimdi interneti diyorum pardon. Bunu indirmek için görmüş olduğunuz gibi en sol panelde aşağıda indirme butonu var. Yani bilirsiniz bunu. Şimdi burada videoyu oynatmayı başlat diyor. Buna tıklıyoruz bir kez ve indirmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ben bunu dolduktan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, dolmasını bekliyorum. Bu da dolarken birkaç bir şey diyeceğim arkadaşlar. Uzun zamandır ben kanalda yoktum. Yani video falan atamıyorduk. 14 abone olduk. Çok teşekkür ederiz. Bu videoda 15 like bekliyorum. 10'du 15 like alalım biz. Şimdi bu dolsun. Bir işlem daha var. Evet, şu an Yusuf ağladı ve az önce de oda baskını yaşadık. Artık sık sık videolar açacağım arkadaşlar. Cihat'la beraber işleteceğiz. Yani kötü anlamda işletmeyeceğiz tabii. Evet. Arkadaşlar dolsun bu. Sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, Yusuf'u da içeri götürdüm. Neyse, şimdi doldu. Bu tamamen indirmek için arkadaşlar. Burada videomuzu indir yazıyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi burayı bekliyoruz. Burayı çevir diyelim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şu sağ üstte çıktığında çevir diyor. Türkçe'ye çeviriyor biliyorsunuz. Yani burada İngilizce olursa yine aynı yere tıklayın. Ya bunu söylemekte bir anlam yoktu ama öyle yapın yani. Tamam, neyse. Kapat.
Böyle bir şey geldi ama evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi intromuzu yaptık. Intro böyle yapılıyor işte arkadaşlar. Siz de güzel introlar yapabilirsiniz bu siteden. Sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir site yani. Zaten intro yapsam ben buradan yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.